Evet arkadaşlar, Berkin Elvan'ın ölümü hepimizi çok üzdü biliyorsunuz. Annesi ekmek almaya gidecekti ama Berkin gitti ve ben hızlı koşarım dedi bir şey olay olursa. Cennete doğru şu an hızlı bir şekilde koşuyor. Hep arkandayız Berkin. Atatürk'ün olduğu gibi hep senin de arkandayız. Bu ülkeyi yedirmeyeceğiz. Yediremeyiz. Atatürk'ten kaldı bu ülke bize. Hep arkandayız Berkin. Hep seninleyiz. Hep seninleyiz Berkin.